Samsung'un iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında duyurduğu ve iki bin yirmi bir Eylül'de satışa çıkardığı A yirmi iki cep telefonu bu dönemde halen alınır mı? Sizler için kendi görüşümü aktaracağım. Giderek alım gücümüzün düşmesi neticesinde fiyat performans cihazı alma yönünde araştırmalarımızı maalesef daha fazla hızlandırdık. Bunun neticesinde de şu anda ortalama olarak beş bin T L fiyat bandıyla satışa sunulan A yirmi ikiyi bu dönemde almak doğru tercih mi olacak videonun sonunda göreceğiz. Sizlerden de bu hususta yorum bekliyorum. Öncelikle cihazın altı nokta dört inç ekran boyutuna, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızaya, dört gigabayt RAM'e ve beş bin miliamper bataryaya sahip olduğunu belirtmek istiyorum. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bu dahili hafızanın bir terabayta kadar artırılabildiğini de ekleyelim. beş bin miliamperlik batarya gücü ise bir günü rahatla çıkarabilmenize olanak tanıyor. A yirmi ikinin çift hatta sahip olması da özellikle iş telefonu kullananlar için büyük bir kolaylık. Cihazın önemli eksikliklerinden bir tanesi de yirmi beş watt hızlı şarjı desteklememesi. A yirmi iki beş G desteğine sahip değil. Zaten bu dönemde sırf bir cihaz beş G destekliyor diye alınmaz. Çünkü beş G altyapısının ülkemizde tam anlamıyla oturması için beş senenin olduğunu düşünüyorum. beş bin T L fiyat bandı ile satışa sunulan bu cihazın benim gözümdeki en önemli eksisi suya ve toza dayanıklı olmaması. Ama şöyle bir gerçek var maalesef. beş bin liraya suya ve toza dayanıklı, uzun süre dayanabilecek bir cihaz bulmak gerçekten çok zor. A yirmi ikinin en önemli özelliği şu an iki bin yirmi iki çıkışlı yeni seriler olan A yirmi üç ve A on üçte olmayan Super AMOLED ekrana sahip olması. Bu Super AMOLED ekran gün ışığında telefonun ekranını tam anlamıyla görebilmenize olanak tanır. Yine bu dönemde beş bin T L fiyat bandındaki bir telefonda görmediğimiz özelliklerden bir tanesi de ekran yenileme hızının doksan hertz olması. Bu fiyat bandındaki cihazlarda ekran yenileme hızı altmış hertz oluyor. altı yüz nit ekran parlaklığına ulaşabilen bu cihazın tam on altı milyon rengi sunabilmesi de gayet başarılı. beş bin miliamperlik batarya ile gelen cihaz Type-C şarj girişine sahip. Sabit bataryası olan modelde kablosuz şarjın desteklenmediğini söyleyelim. Gelelim en önemli kısma. Ana kameranın kırk sekiz megapiksel olması ve aynı zamanda optik görüntü sabitleyicisinin bulunması A yirmi ikiyi almak için en önemli nedenler arasında yer alıyor. Kamerada portre modunun, yapay zekanın, otomatik odaklamanın, hatta makro çekimin dahi olması gerçekten müthiş. A yirmi ikide Full H D'de otuz F P S video çekebiliyorsunuz. dört K çekim yapılamaması olumsuz olarak görülebilir. Ön kamerası ise on üç megapiksel olan telefonda bin seksen p'de otuz F P S video çekebiliyorsunuz. Ön kamerada da portre modunun bulunması çok iyi olmuş. dört gigabayt RAM'e sahip olan Samsung Galaxy A yirmi ikinin işlemcisi ise MediaTek Helio G seksen. Giriş seviyesinde olan bir telefon için gayet yeterli bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Cihazın üretim teknolojisi ise on iki nanometre. Şu anda Samsung'un en üst segment cihazı olan S yirmi iki Ultra'nın dört nanometre üretim teknolojisine sahip olduğu göz önüne alındığında bu hususta cihazın bayağı bir aşağıda kaldığı söylenebilir. Son olarak cihazın tam yüz seksen altı gram ağırlığa sahip olduğunu ve beyaz, siyah, mor ve yeşil renkleri olduğunu söyleyelim. A yirmi ikinin kapak ve çerçeve malzemesi plastik. Şu anda Android on iki güncellemesi de alabilen Samsung Galaxy A yirmi ikiyi beş bin T L fiyat bandında gezdiği sürece almanın mantıklı olduğunu düşünüyorum.